Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün efsane bir kutu açılımıyla beraber birlikteyiz. Önümüzde gördüğünüz 567 kupalık bir hesaptayım. İçerisi kupa yolunda bir karakteri olan ve Brawl Pass'te bir tane mega kutusu olan bir hesaptayım. Hadi kutu açılımına geçelim. İlk öncelikle şuradaki şeyleri alalım. Bunlar totem olsun. Ondan sonra gelelim Brawl Pass'e. İlk önce Brawl Pass'ten başlayacağız. 20 elması buraya verelim. Alalım, ne vermesi. Kafa gitti. 20 elması alamıyoruz şu anda. Gelmiyor ila. Balkonda çektiğim için arkadaşlar çok internet yok. Şimdi büyük kutuyu açıyoruz. Zaten ne zamandır karakter çıkmıyor bana. 5 karakterim var ya. Karakter çıkması lazım arkadaşlar. Büyük kutu. Bu videoda bir efsane olursa güzel olur ve bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Carl geldi be. Bir efsanevi gelseydi ne olacaktı be Supercell? Bir efsane be. Süperin nerededir be? Bir efsane versen ne olacak Supercell, ne olacak ya? Büyük kutu. Bastım. 47 altın çıkmadı. 50 altınımızı da alalım. Mega kutudan ümitliyim biraz. Büyük kutu. Hadi bir karakter. 49 altın ve bir şey çıkmadı. Ve son olarak mega kutu. Bastım. Ne olur 6 yaz. Ne olur 6 yaz. 6 yazdı. 6 yazdı arkadaşlar. 12 Barley falan filan ve yanıp sönüyor şu anda arkadaşlar. Bastık. Jackie çıktı. Jackie. Çok güzel arkadaşlar. Jackie'mizi de çıkarmış olduk. Ama bir destansı ya da efsanevi gelse ne güzel olurdu. Şimdi dükkanda da ücretsiz bir şey var. Neymiş? Altın. Boş. Altınımızı da aldık. Şimdi geldik kupa yoluna. Savaş kutusu. Bastım. Bir şey çıkmadı tabii ki her zamanki. Bastım. Jackie çıktı. Oha, Jackie çıktı. Jackie çıktı arkadaşlar. Oha, Jackie çıktı. Motherfuck. 3 karakter çıkardık bu videoda. Oha, Jackie çıktı. Ona da. Oha. Jackie çıktı. 3 karakter çıkardık. 9 karakterim oldu. Oha, 6 karakterim vardı ve 9 oldu. Oha, 3 karakter çıkardık. Çüş, çok fazla. Oha. Video bu kadardı. Görüşürüz.